Mahallece on beş sene sonra bir Şami yavru aldı <laughs> alabildi.
Yani bir daha söyle Murat Usta. Duyamadım yani, bir daha söyle.
Allah Allah.
Yani bir daha söyle tekrar.
Allah Allah.
on beş senede bir tane Şami yavru büyüttü.
Sen mi aldın ha? Sen mi aldın?
on beş sene sonra mı? Kuşlar alırken neye dikkat ediyoruz?
He?
Neye dikkat ediyoruz kuş alırken?
Kuşun
Şimdi arkadaşlar eksiklerini tespit etmek gerekir. Satarken de artılarını tespit etmek gerekir değil mi Murat Usta?
artılarını alın. Aynen öyle.
Fiyatı o belirler. <laughs> Yoksa kuşun kalitesi belirlemez.
Alırken kuşun arızasını bulacaksın.
<laughs> Aynen.
He, satarken de kuşun iyi tarafını bulacaksın.
Aynen.
Ben ne, ne alayım o zaman şimdi?
İşte kuş benim hoşuma giderse bir milyar mesela sahibi dese ben ikiye alırım, üçe alırım. Yeter ki kuş hoşuma gitsin. Hoşuma da gitmediği zaman bir milyar dediği kuşa yüz lira ver.
Ya sen satarsın. Al usta.
Eyvallah. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya ve Mahir Usta'nın kümesine hoş geldiniz. Yine iki ay aradan sonra kendin pişir kendin ye hesabı kendi kümesimizde video yapalım sizlere arkadaşlar. Murat Ustam'dan Mahir Usta'nın arasında bir büyük pazarlık dönecek birazdan. Bu videoyu atlatmadan izleyin. İlk önce şu çaylarımızı bir içelim. Herkes bir enerjisini alsın. Ondan sonra büyük pazarlık başlayacak arkadaşlar. Kesinlikle bu videoyu atlatmadan izleyin.
Evet, kuşları tanıtmadan önce ufaktan bir pazarlığa başlayalım. Şimdi kuşumuzu bir tanıtsana Murat Ustam.
Kara keşfir olan sap.
Evet. Buna müşteriyik şimdi.
Müşteri de yedi bin beş yüze sattı bana. Ben yedi bin beş yüze nasıl satayım bunu?
Ya sağ bir şey yapar herhalde. Bir de öbür teki neredeydi? Aa, şurada arkadaşlar.
Öbürünü de dövmüşler.
Onunla biraz önce yanlışlıkla başka kümese girmiş. Biraz mastiklemişler. Şimdi Murat Ustam kuşları alırken neye dikkat ediyoruz?
He?
Neye dikkat ediyoruz kuş alırken?
Kuşun
Ş- şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Mahir Usta'nın yavrularından. Kuş alırken neye dikkat ediyoruz Murat Ustam?
Kuşun güzelliğine.
Sen güzelliğini işte hatası nasıl, eksiği olması, artısı eksisi fiyatı belirliyor değil mi?
Tabii.
Şimdi bu kuş da
Ya fiyat alanla satan arasında Ahmet abi.
arasında olur işte, olmaz.
Kuşun fiyatı olmaz.
Ama
Benim hoşuma giderse, kuş benim hoşuma giderse bir milyar mesela sahibi dese ben ikiye alırım, üçe alırım. Yeter ki kuş hoşuma gitsin. Hoşuma da gitmediği zaman bir milyar dediği kuşa yüz lira veririm.
Absamet. Gel lan.
evet arkadaşlar, yavrular tek tek. Diğer videomuzda hepsinde yumurta halindelerdi. Şimdi bakın çok güzel bir
Şuraya şuna.
Fıstık da güzelmiş ha Mahir abi.
Bunu satın aldım bunu.
güvalaca eski Bağdatlılardan arkadaşlar.
Onu gözü, o sen, tamam sen aradın ya.
He.
Şurada da bir kuyruğu beyaz var.
O mu? Güzelmiş valla.
Çıplak hepsi değil mi?
He.
Bu da bir bakıcı orans arkadaşlar.
Çay da güzelmiş.
Ah!
Valla çay.
Çay da güzel, fıstık da güzel.
Valla çayın da adı da güzelmiş.
Fiyat biraz hoşumuza gitmedi Mahir Usta. Fiyatta <laughs> biraz bir şeyler yaparsak, fiyat da hoşumuza giderse on numara beş yıldız olacak. Kuşu alırken şimdi arkadaşlar eksiklerini tespit etmek gerekir. Satarken de artılarını tespit etmek gerekir değil mi Murat Usta?
Artılarını al. Aynen öyle.
Fiyatı o belirler. <laughs> Yoksa kuşun kalitesi belirlemez.
Alırken kuşun arızasını bulacaksın.
<laughs> Aynen.
Ee, satarken de kuşun iyi tarafını bulacaksın.
Aynen.
Yani ne, ne oluyor bu o zaman şimdi? Ne oluyor o zaman?
Ya şimdi mesela şu keşferi bana satlık etmişsin hasta. Kuş dövmüş hasta kendisine.
E, fiyat düşer burada.
He.
Fiyat, fiyat işte.
<laughs>
Fiyat düşer burada. Dayak yemiş. İyi değilmiş, dayak yemiş.
Evet.
He, güzelmiş değil mi?
Şimdi sen sen bu işleri bilin. yüz tane kuş olsa şurada, ben kendi şahsıma söyleyeyim, yüz kuşun doksan dokuzu güzel olsun. Bir tane içinde kötü olsun. O yüz kuşun içinde o bir tane kötü kuş dolanır dolanır geri önümde durur.
Gözü önünde durur.
He, gözümün önünde durur o kötü kuş.
Evet, bu ne? Mahir Usta'nın başka bir yavrumuz.
O kadar akış yavrumuz.
Maşallah. Allah esirgesin.
Şu daha ikişer, ikişeri atmış.
Şöyle bir kanatları temiz, kuyruk temiz. Yani şöyle bir bırak da gölgede şöyle bir seyret kendini ya.
Murat bu erkek mi dişi mi? Bence erkek.
Allah bilir.
He?
Dişi çıkarsa güzel.
Güzel ama Baran abi. Hangisini yaptı o?
Kafası güzel.
Değil mi? Büyük erkek mi?
Tarafını.
He.
Kafası güzelmiş. Bence dişi.
Bence de dişi değil de benim kafam bayağı ötüyor gibi geldi bana.
Dişi olursa dişiliğine ekstra.
Şu da kardeşi bak onun Murat.
Güzel.
Şu da kardeşi.
Küçük kardeşim o.
Aynı yuva bunlar ikisi de.
Yuva kardeşi.
He.
Bu dişi, bu erkek.
O zaman evet aynen bu erkek o dişi. İkinci getirdiğin dişi. Bunun kafası ondan güçlü tamamen.
Yok ama yok Ahmet Usta.
Al al.
O en son şu elindeki burada en son yuva. Aha bunlar bak.
Karın akışı nasıl olması gerek Murat Ustam? Şöyle genç arkadaşlar belki bilmiyor, bazen soruyorlar özelliği nasıl olması lazım.
Bu hepsinden büyük bu.
Hayır.
Bu.
O payanlı. Payanlı şey. Kara nakışlı Ahmet abi, çubuklar ne kadar kalın? Kalın olursa o kadar güzel olur kara nakışlı.
Ve beyaz olacak.
Evet.
Kızıllı olmayacak. Bu atıp da bu atar zordur.
O zaten pekte atar. Bunun bunun çubuğu bembeyaz olur bu kuşun.
Aynen.
Murat bu da bu kuş o
Kafası da
Hı.
küçük en küçük yuva. Bu büyük bu.
Bunun Ahmet abi, Mahir abi, o kuşun rengi simsiyah.
kartal kafası gibi olması lazım.
Bu kuşun rengi hem boz hem de şey.
E sırtına baksana bu siyahlık tepeden omuzdan. Omuzdan siyahlı. Aynı kardeş o yuva küçüğü.
Tamam da o güzel.
O siyah şeyin de tamam da şey ya.
Şamı yavrusu arkadaşlar. Mahir Usta.
Mahir Can on beş sene sonra bir şam yavru aldı <laughs> yapabildi.
E bir daha söyle Murat Usta.
Ne ne?
Duyamadım yani, bir daha söyle.
Allah Allah.
Yani bir daha söyle tekrar.
on beş senede bir tane şam yavru büyüttü.
Allah Allah. Sen mi aldın ha? Sen mi aldın?
on beş sene sonra mı? Arkadaşlar bunlar Aksoy Filo Elvan Güvercini Mahir Özcan ortaklama çalışması. Bizim Apraş dişinin yavrusu ve Şam'ının yüzde elli yüzde elli.
Evet arkadaşlar, videomuzun devamını bizim kendi kümesimizde kuşlarla devam edelim dedim. Gördüğünüz gibi yine her yeri temizledim. Şöyle bakın ve banyo yapmaları için su koydum. Yaz aylarında, fek zamanında özellikle banyo çok önemli arkadaşlar. Elinizden gelirse günlük banyo yaptırın. İki günde bir en azından. Hiç yapmıyorlarsa haftada iki kez kesin banyo yapmaları gerekir. Bu şekilde ne bit, pire, toz, hiçbiri hayvanlara musallat olmaz. Hem keyiflenirler, hem iştahlanırlar. Onların da ihtiyacı var arkadaşlar. Aynı insan gibi banyoya.
Valla gelir iyilerdir.
Oras çiftliğimiz de geldi. Yavrular da gelip bir banyo yaparlarsa iyi olur. Umarım bu videolarda filo elvanlara doymuşsunuzdur arkadaşlar. Biliyorum siz de özlediniz. Ben de elimden geldiği kadar sizlere filo elvanların en güzellerini video yapıp neşeyle, keyifle seyretmenizi seyretmeniz için mücadele edeceğim arkadaşlar. Bazıları tabi hala çekiniyorlar, gelmiyorlar. Yavrular henüz gelmiyor. Birkaç dişi yumurtada yatıyorlar, boş yumurtada. Şu an artık zaten yavru alınmaz, sıcak, fake zamana giriyor. Herkese dişilere ve erkeklere ayırmasını tavsiye ederim. Ayırın yeni sezonda arkadaşlar daha dinç, daha enerjik girmelerini sağlayın. Yıl boyunca yavru almayın arkadaşlar. Hem yavrunun kalitesi düşer, hem fizik olarak.
Maşallah maşallah. Bugün de hava serin, rüzgarlı, kuşlar keyifleniyorlar. Hem banyo. Bizdeyiz. Bakın bunlar da bizim Orans ailemiz. Bunlar yavrularımız. Baba ve anne arkadaşlar. Maalesef babanın getirdiğimde gözünde perde vardı. Ee, ilaç verdim. Tedavi ettim ama gözünden de büyük bir tane ur çıkardım arkadaşlar. Galiba bakar kör olarak kalacak. Hayatına böyle devam ettirecek. Bugün arkadaşlar sizlere anlatmak istediğim, herkes dinlenmede, ee, çok önemli bir konu. Şöyle bakın, görünürde muhteşem olan e, karışık yemler arkadaşlar, bunlar bizim güvercinlerimizin çok büyük düşmanı. Bunları kullanırken dikkat edin arkadaşlar. Yıkamadan eğer verirseniz e, hayvanların ölümüne sebep olursunuz. Ani ölümler, yavruların ölümleri özellikle bu yemlerden arkadaşlar. Bakın şu yemi iki üç kez ben videoya başlamadan önce yıkamış haline, şu suyun haline bakın arkadaşlar. Bakın içindeki tozun, kirliliğin, bunu işte bizim güvercinlerimiz yediği zaman yaşama şansı çok az arkadaşlar. Eskiden güvercinler on beş yirmi yıl yaşardı. Şu an üç dört beş yıldan sonra ani ölümler, yavrularda özellikle ani ölümler, yavrusu olan güvercinler. Yani bakın arkadaşlar. Yem aldığınız yere dikkat edin. Yani Türkiye'de maalesef yemler çok kalitesiz arkadaşlar. Aşırı derecede kalitesiz. Yem satan arkadaşlar biraz dikkat edin. Emeğe siz de arkadaşlar saygı gösterin. Fiyatlar artıp gidiyor ama verdiğiniz yemlere bakın arkadaşlar. İçi toz toprak. Ee, yani bu güvercinleri öldürür arkadaşlar. Yıkamadan yeminizi vermeyin. Elinizde mümkün mertebe eğer varsa kova kova yıkayın veya böyle benim gibi tas tas yıkayıp hayvanlarınıza temiz vermeye çalışın. Ne kadar da yıkasak yine de kirliler ama siz görüyorsunuz bakın. Bu ben üç dört kez sizden önce yıkamış hali arkadaşlar. on beş sene sonra destekten oldu değil mi?
yirmi oldu ya. Belki yirmi sene oldu.
yirmi mi oldu?
yirmi senedir ben tanıyayım hemen hemen Mahir abi. Daha bir tane Şam'ı yavru aldığını görmemiştim.
İyi.
Hatırlamıyorum.
Hadi onu yayınlama abi.
Maşallah maşallah arkadaşlar.
Gerçek hatırlıyor musun sen?
Ben mi?
Evet.
Aldım ben nasıl? Aldım da böyle sistem uzakta.
Aklına geliyor.
Aşağı köyde yerde aşağıda.
Evet.